Ne oldu? Hadi anlat.
Vallahi ne oldu? Ben Diyarbakırlıyım.
Evet.
Ondan sonra benim abimin bir kız arkadaşı vardı, Ayda diye, felsefe bölümü öğrencisi. Bir gün tesadüfen şans eseri, hadi seni tiyatroya götürelim dedi. Bir fazla biletimiz var.
Kaç yaşındasın?
11 falan, 10-11 yaşındayım.
Küçüksün.
Küçüğüm. İlk izlediğim oyun da çok şanslıyım ki Işıl Kasapoğlu rejisi 12. Gece.
Ne diyorsun?
William Shakespeare.
Bak bunlar ne kadar şans.
Ben şey böyle büyülenmiştim. Çünkü fuayede oyun şöyle başlıyordu, böyle bir panayır havasında falan filan, işte oyuncular falan. Orada bir soytarı vardır Feste diye. Çocukların burnuna, yanaklarına falan şey, işte palyaço burunu falan yapıyordu böyle. Bana da yaptı. Benim hikayem öyle başladı ve ben bir hafta falan heyecandan uyuyamadım. Sonra ortaokulda işte tiyatro kolları bilmem neler, işte lisede aynı şekilde. Sonra çok sağ olsun bir ilkokul öğretmeni Onur Cebe vardı, Onur Cebe hocamız. O Diyarbakırlı olup konservatuvara giren bütün arkadaşlarımızı tek kuruş para almadan herkesi hazırladı. Ve hemen hemen %90'ı onun sayesinde, onun çalıştırması sonucunda konservatuvar kazandı. Ve bizi karate salonunda çalıştırdı.
Ne diyorsun?
2 ay boyunca. Hatta benim diksiyon bozuk olduğu için başta ilk geldiğimde Midas'ın Kulakları Berber oynuyorum. Ondan sonra şey dedi, ya Ferit dedi, biz bunu dedi tam Diyarbakır şivesiyle oynatayım ben sana dedi. Olur mu hocam dedim, olur dedi. Ben Diyarbakır şivesi işte ilk İstanbul Üniversitesi'ne girdim. Midas'ın Kulakları Berber. İşte dayanamayacağım daha dayanamayacağım falan diye başlıyor oyun böyle. İstanbul Üniversitesi'ndeki hocalar bir soğuk onlar için falan böyle hani Güngör Dilmen düşünemedi mi bunu gibi filan.
Tabii. Ah.
Biz onun altını da doldurmuştuk aslında. Sonra Mimar Sinan Üniversitesi'ne girdim 2 gün sonra. Şey dedim herhalde, şu an dedim bütün jüri benimle dalga geçiyor herhalde.
Eyvah.
Çünkü ben sınava giren 3 dakika sonra çıkıyor.
Tamam.
Benim ilk aşamam 55 dakika sürdü.
55 mi?
Dakika.
55.
Dakika sürdü ve iki parçayı da sonuna kadar izlediler. Ve benim komedi parçamdan sonra Zeliha Berksoy hocamız bölüm başkanımızdı. O hariç bütün hocalar ayağa kalktı. O oturarak alkışladı beni. Ya ben dedim ki herhalde şu an ya bana bir oyun oynanıyor ya da dedim bir şey var yani falan.
Ya gizli kamera var, bir şey oluyor.
Şeyi çok merak ettiler yani 17-18 yaşında Diyarbakır'dan kalk İstanbul'a gel konservatuvar için.
Evet. Evet.
İşte abilerimi soruyorlar ne iş yapıyor abiler, işte ablalar, ailen kaç kişilik falan, kaç kardeşsiniz. Ben anlatmaya başladım. Çok ilginç geldi hayat hikayem onlara da. Benim iki abim Japonya'da.
yaşıyor yıllardır, 33 senedir.
Neden?
Çünkü ikisinin eşi de Japon.
Ne diyorsun?
Benim Japon yeğenlerim var. Bana şey diyorlar, Ferit amca diyorlar falan böyle gerçekten.
Gerçekten mi? Bir dakika, Diyarbakır'da değil.
Diyarbakır'da değil. Abim Ürgüp'te, Kapadokya'da görevdeyken yengemle tanışıyorlar.
Tamam. Japon.
Japon.
Turist.
Turist.
Aşık oldular.
Aşık oldular.
Çok güzel.
Abim astsubaydı orada. Sonra istifa edip Japonya'ya gitti.
Evet. Ne yapıyor orada?
Japonya'da mı?
Evet.
Restoranı var.
Çok güzel.
Başlarda bir fabrikada falan çalışıyordu.
Diğer abin peki?
Diğer abim de onun peşinden gitti.
Onun yanına gitti, orada aşık oldu.
Yok. Ha, o çalışmaya gitti. Sonra o da evlendi orada aşık olup.
Kardeşine mi?
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
Yengenin kardeşini mi?
Hayır, hayır, hayır.
Yengenin kardeşine mi?
<laughs> İyice akraba oldular değil mi?
Olur ya.
Yengemin kız kardeşi yok.
Ha, tamam.
<laughs> Erkek
<chuckles>
Ay, çok tatlı.
kardeşi. İşte hocalar...
Japon yiyen mi? Ben onları yer miyim acaba?
Evet, evet. İnanılmaz. Ondan sonra
Çok güzellerdir.
çok komik anılarım da var onlarla ilgili böyle.
Ya.
Şimdi babam biz babamıza ve annemize baba ana dediğimiz için ondan sonra şeyi filan duyuyordum böyle yeğenlerimin.
Evet.
İşte annesine hitap ediyor. Annesi Japon.
Evet.
Şey diye başlıyor. Ana filan diye. Hani anayla başlayıp Japonca devam eden bir şey bu.
Yaşasın kültürün bu işte mozaiği ya.
Evet, inanılmaz, mükemmel ya.
Çok güzel.
Evet. Hocalara da bu çok ilginç geldi ve benimle muhabbet ettiler.
Ederler.
Ve ben böyle biliyorsundur o duyguyu. Sınava girdiğinde gerçekten çok aptal oluyorsun. Ne yaşadığını hiç hatırlamıyorsun abi.
Hiç sıfır.
İşte ne oldu, ne bitti falan filan hiçbir şey hatırlamıyorum. Şey dediler hocalar, abilerin evliler mi dediler.
Evet.
Ben biri evli biri bekar diyeceğime o zaman bekardı diğer abim. Şey dedim heyecandan, biri evli biri evsiz.
Çok güzel.
Bekar yerine falan böyle.
Çok güzel.
Çok tatlı geldi bu da onlara.
Tabii.
Ondan sonra çok şükür kazandım ilk aşamayı. Sonra ikinci aşamayı da kazandım. İşte bir türkü falan da söylettiler ikinci aşamada. Ben gitarımı da götürmüşüm böyle. Şey, hani ben sadece oyunculuk yapmıyorum, işte müzikle de bir ilişkim, alakam var.
Tabii. Bütün marifetlerimi.
Tabii onu şey yapmak için Derya Alabora da şey dedi.
Tamam.
Sen dedi gitarı getirmişsin de dedi. Çalabiliyor musun dedi. Bence çalamıyorsun sen dedi.
Eyvah.
Hocam çalabiliyorum dedim. Çal bakayım dedi o zaman ikinci aşamada.
Evet.
Ben başladım Bitlis'te Beş Minare türküsünü söylemeye. Türküden sonra bir 15 dakika ara verdiler.
Şu buzukinin teli kopmayaydı.
Masaydı
Neler yapacaktık?
Ağzınla yapabilir miyim mi?
beraber söylerdik abi bir şeyler.
Ağzınla yapacağım artık yani.
Ne yapacaksın? Yapamazsın.
Buzu kimde falan diyormuş.
Değil mi? Abi ne yapacaksın?
Hikaye öyle gelişti.
Ah ah.
Sınavı kazandım. Sonra ilk bir yıl gerçekten çok zorlandım diksiyonla alakalı.
Evet, haklısın.
İşte TRT'yi açık bırakıp, işte hepimizin yöntemidir bu. Mesela Erkan da benim çok yakın arkadaşımdır, Erkan Avcı. Onun yöntemi de buydu. O benden 4 yaş büyük.
Evet.
Ben de ondan öğrendiğim için sürekli TRT'yi açık bırakıp uyuma yöntemleri.
Güzel.
İşte 1,5 yıl Diyarbakır'a gitme yasağı koydular hocalar bana.
Aa, doğru.
Çünkü düzeltiyorum, gidiyorum, bozuluyor, bir daha geliyorum.
Yasak dediler 1,5 yıl gitmek.
A!
Öyle öyle çok şükür buralara kadar geldik. İşte şu an hayat da çok acayip mesela. O zaman dertlendiğim ve düzeltmeye çalıştığım şey şu an bana para kazandırıyor. Para kazanıyorum.
Evet.
İşte çünkü diksiyon ve şiveli bazı karakterler oynuyorum ve bu benim işime inanılmaz iyi yarıyor.
Diksiyon. Evet. Tabii.
Çünkü oradan geldiğim için kötü yapma şansım yok onu yani, evet.
Biliyorsun.
İşte hayat çok güzel. Bu tarafından bakınca aslında
Kazanımlarımız çok kıymetli.
tabii.
Sahip olduğumuz şeyler.
Mesela Ferit de şimdi konuşuyor ya mesela. Bir gerçekçilik var yani. Çok böyle gerçek bir adam yani.
Değil mi? Gerçek. Çok. Ama hissediyorsun.
Bir de tabii.
Belki de Ferit'in bu kadar sevilmesi aynen.
Enerjisi de öyle. Mesela ilk defa şimdi tanışıyorum.
Çok
Sanki
Eyvallah abi.
gerçek.
böyle çok böyle pozitif.
Evet.
Çünkü belli ki hani yapmacık değil yani.
I-ı, değil.
Çok şey böyle hani gerçek yani.
Evet.
O yüzden seni tanıdığıma çok mutluyum.
Ben de
<chuckles>
Bence o yüzden çok seviliyor.
mutluyum abi, teşekkür ederim.
Bir de Diyarbakırlılar çok böyle güzel insanlar.
Çok.
Çok severim ben.
Evet.
İşte oraya gittiğimde de arkadaşlarımla böyle konuşursam falan şimdi onlar hayırdır oğlum falan yaparlar <laughs> yani. Hani
Ne diyorlar gittiğinde şimdi kariyerin, oyunculuğun, işler, nasıl bakıyorlar mesela gittiğinde?
valla aile mi?
Arkadaşların.
Yani arkadaşlarım çok işin içinde olduğu için onlar biliyorlar bütün gelişimimi.
Tamam.
Ama hiç tanımadığım birileriyle karşılaştığım zaman inanılmaz hoşlarına gidiyor.
Ha.
İşte geçen eşimle bir iki gün boşluğumuz vardı Midyat'ta. O da yanımda kalıyor. İşte arabayla şeye gittik Diyarbakır'a. Hani hem aileyi bir görelim, anneyi babayı falan diye. İşte Dağ Kapı'da dolaşırken bir iki, iki buçuk saate yakın bir fotoğraf şeyi oldu filan ve kırmıyorum insanları hani şey olmasınlar diye hani.
Tabii, tabii.
Yani biraz zaman ayırmak mevzusu ama bir yerden sonra işin içinden çıkamaz hale geldim.
Evet. Çıkamazsın, tabii.
Onun için müsaade istedim, devam ettik. Vallahi çok hoşlarına gidiyor ya. Hani onlardan birinin çıkıp hani televizyonlarda oyunculuk yapması çok hoşlarına gidiyor. Benim babamın bile şeyi öyleydi yani.
Gitmez mi ya?
Babam hiç istemiyordu oyuncu olmamı. Asla.
Ha.
İşte doktor, öğretmen falan. Klasik bir. Onu da anlıyorum tabii ki.
Evet.
Çünkü 45 yıl boyunca çalışıp 7 çocuğa bakıp hani hayatı çok iyi biliyor.
Bir şey de demiyorsun. Evet. 7 çocuk.
Ve aslında oyunculukta da müzisyen
Aynen.
Söylüyor işte pandemide neler yaşadığını.
bu sektörde de öyle. Babam şey derdi yani damlasın ama bir tane damlasın ama her ay damlasın.
Evet.
Evet.
Hani o maaş kazancın.
Sürekli bir kazancın olsun.
Çünkü oyunculukta gün yeri geliyor bazen bir yıl ya iş
Yok. Tabii tabii.
Tamam.
seçmekten ya da işsizlikten çalışamıyorsun.
İşsizlikten. Tabii.
Hani onu bildiği için istemiyordu oyunculuğu.
Aynen öyle.
Ta ki televizyonda görene kadar.
Aşkım.
Televizyonda gördükten sonra arayıp şey falan diyordu işte.
Benimki de öyle. Babam da öyle.
Aç NTV'de işte bir tane oyun şey çıkmış yönetmen, tiyatro konuşuyorlar, sen de izle.
A, bir de onları mı yapıyor?
Tabii tabii. Yani artık bir yerden sonra çok hoşuna gitmeye başladı.
Aşk. Hii, kalp.
İnsanlar da izleyip geri bildirim
Evet. Gurur duyuyordur ya. Senin için de geçerli yani izlediklerinde.
Benim için çok farklı.
televizyonda görene kadar öyleydi.
İlk tiyatro oyunuma geldiği zaman filan ben tiyatro oyununda işte bir hırsız karakteri vardı, onu oynuyorum. Biraz da böyle şey, ondan sonra çok güzel bir karakterdi. Babam ikinci perdenin sonunda tüymüş gitmiş. <laughs> Annemi de alıp alkışa bir çıktım, babamla annem yoklar falan.
Eyvah.
Ve daha kariyerimin çok başındayım filan. Öyle şeyler de yaşandı ama bunlar da hayatın içinde olan şeyler tabii.
Dayanamadı seni öyle izlemeye.
Çünkü gerçek zannediyor.
Sen de nasıl gerçek oynuyorsan siniri bozulmuştur adamın. Tabii ki.
Annem hala gerçek zannediyor.
Evet.
Aşkım.
İşte Ozan'la bazen böyle şey sahnelerimiz oluyor. Kavga dövüş falan. Ondan sonra anneme şey anlatmaya çalışıyorum. Bunların hiçbiri gerçek değil.
Aşkım.
O vuruyormuş gibi yapıyor. Ben kendimi atıyorum. Olsun diyor. Benim yine de içim kaldırmıyor diyor.
Evet, düşüyorsun yani çünkü.
Ben diyor seni o halde görmek istemiyorum diyor.
Anneciğim.
20 yıl oldu sektörde çalışalı, hala gerçek
<gasps> Kabul.
O zaman sen
zannediyor.